Aşkım beş dakikaya geliyorum. Anne şunun ütüle beş dakikaya geliyorum. Kurban olduğum ütüyü yapsın annem geliyor. Aşkım yarın bir gün evlendiğimiz zaman tabii ki de ütüyü ben yapacağım. Kurban olduğum ben sana yaptırır mıyım ütüyü? Anne şunu ütüle. Tamam mı aşkım?
Ütülemiyorum. Al aşkını ütülesin. Aşkım ütüle. Al aşkını ütülesin. Ütülemiyorum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sarıyorum yine baştan. Bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam, dolduramazlar onlar boş.
لا تجينا بأوباما، أوباما ما هو مرخص دورية يا ميتا سكرت باب المرقص.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Are you kidding me?
Terbiyesizsin, düştüysen ağlama hani para pisti. Birileri buralara mayınlara dizdi. Geçmişiz felekten, bu da bize risk mi? Hassiktir artist, hanginiz akil? Üç gram akıl var o da.
Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim, yol yol yüreğim, yol verin gideyim, hallarım toyama, sevdadır.
Senin fantezin var mı kardeşim?
Benim fantezim, ben bir deniz fenerinde bekçi olmak isterdim ya.
Deniz fenerinde bekçi. Ya bir siktir ol git amına.
Evet.
Sıçma hikayen var mı?
Açık öğretim sınavına gitmiştim bir kere. Ben de arabayla gittim sınava. Okulun kapısında bir tane çocuk çevirdi beni. Dedi otopark parası falan filan. Dedim hayırdır ya ben polisim dedim. Aa memur bey buyurun dedi. Gittim okulun tam önüne, merdivenden oraya, büstün arabayı çektim. Girdim sınava, sınavdan çıktım. Çıkışta polis beni durdurdu. Bakar mısın dedi. Buyurun dedim. Sen dedi polis misin dedi. Yok abi dedim ben öğrenciyim, okumaya geldim falan. Allah Allah dedi ya bir polis varmış dedi. Bir soru soracaktım dedi. Onlar da sınava girecekmiş komiser olmak için falan. Benim arabanın kaputuna oturdu, gitmiyor adam. Bekliyor. Ben yürüyerek çıktım.
Kim gitmiyor? Polis mi?
Polis. Aynen. Polise yani sınava giren bir polis.
Ben o değilim dediğin için arabanın asıl sahibini bekliyorlar.
Aynen.
Okulu, okulun orada bırakmak zorunda kaldım arabayı.
Güzel hikaye.
Okuldan çıktım. Yürüyerek dolaşıyorum. Polisin arabanın başından ayrılmasını bekliyorum falan.
Ulan halbuki o kapıdaki adama on lira verse hiç bunlar olmayacak.
Ama otopark parasını çocuk otoparkçı değil yani. Orada haraç kesen bir çocuk. Yani Çin Çin'de olunca.
Ya anladık oğlum, neye açıklıyor anladık.
Aynen.
Her yok kurşe fiş kesiyor bir de sana, biliyoruz.
Aynen. Ama öyleymiş. Çocuk gerçekten okulun görevlisiymiş. Fiş kesiyormuş. Kolunda kolluk varmış. Yazıyor yani. Sıkıntı orada başlıyor. Ben de haraç vermeyeceğim diye böyle bir yalan söylemişti falan.
Neyse, buradan izleyen polis arkadaşlara ve Çinçin Deresi'ndeki çocuğa selam olsun. Eyvallah kardeşim. Bir alkış alalım kardeşime.
Hayır diyorum oradan diyorum arabam niye attı? Bana şekil yapma. Bak önüme atlayacak. Ben biliyorum kanını biliyorum kanını. Ben kanını biliyorum.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Susuyorsam bir bildiğimden, sevdiğimden, gördüğümden. Tutuşmuş beraber, ellerimiz yangın ezelden. Gidiyorsan çok sevmekten, yanmaktan, ölmekten.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
Camlara düştü yerlere, elim elim kan içinde. Yanıma gel, yanıma anne. İki yanımda iki polis.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Nasıl beş? Abi yapayım sana bir aragaz. Yap baba.
Allah baba vuruyor.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Oha yirmi lira çok ucuz lan. Kanka ne kadardır sence bu? on liradır.